Merhabalar, Kaptanin Eşi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için değişik bir Alman pastası yaptım. Vişneli Alman pastası yapacağız. Dışı çıtır çıtır kurabiyeli, içi vişneli bir pasta olacak. Öncelikle kurabiye hamurumuzu yapalım. Burada 125 gram oda sıcaklığında tereyağı var. Üzerine 2 yumurta ilave ediyorum. Yumurtalarım da oda sıcaklığında. 1 çay bardağı şeker ilave ediyorum. Ve yarım su bardağı da yoğurt ilave ediyorum ve bir güzel karıştırıyorum. Homojen hale gelene kadar karıştıracağım bunları. Şimdi bunların içerisine de unumuzu ilave edeceğiz. Toplamda 3,5-4 su bardağı kadar un kullanacağız. Unun bir kısmını ben önceden ekliyorum. Kontrollü bir şekilde kurabiye hamurumuzu yapmak için. Bir kısmını da ayıracağım. Onu da yine kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. İçerisine bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ilave edip bir güzel karıştıracağız şimdi. Yine her zamanki kurabiye hamurumuzun kıvamında böyle çiğ köfteci gibi sıktığımızda elimizin şeklini alan bir kurabiye hamuru yapacağız. Benimkisi 4 su bardağına yakın bir un gerektirdi. Kurabiyemiz hazır. Burada benim 28 santimlik kelepçeli kalıbım var. Altına yağlı kağıt serdim. Hamurumdan parçalar alıp tabanı ve kenarları kapatıyorum. Fakat hamurumun bir kısmını da ayıracağım. Unutmayın, tamamını kullanmıyoruz. Ayırdığımız bu kısmın içine de yine un ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Böyle dağılacak, kıtır kıtır bir hale gelecek şeylerimiz, hazırladığımız bu kısımda. Birleşmeyecek yani elimizde sıktığımız zaman. Şimdi kurabiye pastamızın o kısmı hazır. Ortasının vişne kısmını yapacağız. Vişne kısmı için de yaklaşık 300 gram, yani ortalama 2,5 su bardağı kadar dondurulmuş vişnem var. İçerisine şeker ilave edeceğim. Bu damak tadına göre değişir. Ben yarım su bardağı kullandım. Bunu ocağa alıyorum ve o donmuş haliyle şeker eriyene kadar bir güzel ısıtıyorum. Ardından yarım çay bardağı suyun içerisine 2 yemek kaşığı nişastayı ekledim ve gördüğünüz gibi açtım. Bunu fokur fokur kaynamakta olan vişnelerin üzerine ilave ediyorum ve bir 5 dakika kadar da bu şekilde kaynatıyorum. Hazırlamış olduğum şimdi bu karışımı pastamın tabanına seriyorum. O kenarda soğurken ben de kremasını hazırlayacağım. Krema içinde 2 yumurtam var. İçine oda sıcaklığında olan bir kutu kremayı ilave ediyorum. 1 çay bardağı yoğurt Yine yarım su bardağı, yani 1 çay bardağı kadar da şeker, 1 çay bardağı nişasta ve de limon suyu ilave edeceğim. Vanilya, yine bir şey de vanilya ekliyorum. Limon suyum da 2 yemek kaşığı kadar olacak. Malzeme listesi aşağıda tam var. Burada biraz süreleri geçtikten sonra söyledim. Çok özür diliyorum. Net malzeme listesini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Karıştırıp homojen hale getiriyorum şimdi kremamı. Bunu da az evvelki vişnelerimin üzerine bir güzel dökeceğim. Vişnelerin üzerine döktükten sonra da kurabiyeden artan kısımla hazırladığımız kırıntıları koyacağız. Ben buzdolabında beklettim. Siz de bu aşamaları olurken kırıntıları buzdolabında bekletebilirsiniz. Üzerine serpiyorum ve önceden ısıttığım 180 derece alt üst ayar fırında üzeri nar gibi kızarana kadar yaklaşık 40-45 dakika kadar bir güzel pişireceğim. 45 dakikanın sonunda bu Alman pastam benim pişti. Kenarlarından bir bıçak yardımıyla dönerek çıkartabilirsiniz her zaman. İlk sıcağı geçtikten sonra kalıptan çıkarıyorum. Ve şu anda artık buzdolabına kaldıracağım. Böyle birkaç saat dinlenmesini istiyorum. İçinin de tam olarak oturması için. Birkaç saatin sonunda servise hazırdır. Servis tabağına alalım. Ben 2 kere yaptım bu pastayı. 2 ayrı misafirim için. Birinde üzerine pudra şekeri serptim, birinde serpmedim. Ama her türlü pasta oldukça orijinal, kolay ve lezzetli bir pasta. Sizlere de tavsiye ediyorum. Yine bu tarz pastaları kanalımda sıklıkla bulabilirsiniz. Bu tarz kurabiye tarifleri için de videonun sonuna link bırakacağım. Oradan yine değişik farklı kurabiyeli pasta tarifleri, kırıntı kek tariflerime ulaşabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir bu yaptığım pastayı. Vişneli Alman pastası gerçekten de oldukça güzel bir tarifti. Bizim severek yediklerimizden, misafirlerimin severek beğendiklerinden. Şimdi size iç kısmını da göstermek istiyorum. Bu ikinci yaptığım kısım. Vişneli, kremalı, böyle kurabiyeli şahane bir pasta tarifi. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen yorumlarda bir kalp dahi olsa bırakırsanız çok sevinirim. Yorumlarınız benim için çok önemli. Kanalımın büyüyebilmesi ve size daha güzel tariflerle gelebilmem için beğenmeyi ve yorumu ihmal etmeyin.
Ve vişneli Alman pastamın iç kısmı da oldukça güzel, böyle lezzetinin nasıl olduğunu gösteren bir yapısı var. Her açıdan çekim yaparak size iç kısmını hem dilim haliyle hem de pastanın içindeki halini göstermeye çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdiden tarifi deneyecek olan arkadaşların ellerine sağlık, yiyecek olanlara ise afiyetler olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.